Ve mâ cealnâ li beşerin min qablikel huld. Hiçbir beşere biz ebedilik vermedik. Efe in mitte fehumul halidun. Ey Habibim, sen öldükten sonra kim ebedi kalabilir ki? Kim kalmış? Kalabilir mi? Nuh Aleyhisselam 950 sene yaşamış. Sormuşlar, dünyayı nasıl buldun? İki kapılı han. Birinden girdin, birinden çıktın. O 950 sene yaşayan böyle diyorsa biz nasıl, ne diyeceğiz? İşte değerli kardeşlerim, şimdi bugün Kadir Gecesi. Vescud vaktarib. Asıl kaybetmemek için dünyayı değil, bir hurmayla kurtulmak için Allah'ın verdiği, lütfettiği imanın zenginliğini yaşıyoruz biz bugün. Birisi dünyayı verecek, kurtarmayacak ama ey kadınlar, bir hurmanın yarısı kadar dahi olsa kendinizi ateşten koruyun diyecek kadar dünyanın karşılığında bir hurma ve hurmanın tanesi kadar kıymetli olan bir iman. İşte o asıl kazanan. İllellezîne âmenû ve amelü's-sâlihat. İman edenler ve inandıkları gibi yaşayanlar. İsmail gibi teslim olanlar, İbrahim gibi haktan vazgeçmeyenler, ateşe atılsalar bile zerre kadar eğilmeyenler. İşte teslimiyetin ve dik duruşun ifadesi. Vescud vaktarib. Secde et ve yaklaş. Ya Rabbi, nasıl secde edeceğiz sana? Sana nasıl yaklaşacağız ya Rab? Dediğimizde hemen arkayı çeviriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. İşte bu gecede, Kadir Gecesi'nde inen ve o geceyi şereflendiren bu kitap senin kulluğun, senin yaklaşman, senin secden, sana hayatı yaşatan ölçüler işte burası. Nereden bilirsin sen Kadir Gecesi'nin anlamını? Nereden bilirsin hangi amelle Allah'ın rızasını kazanıp da ta baş köşeye oturacağını? Bilir misin neyle Allah'ın rızasını kazanacağını? Bilemezsin. Ama bil ki hayatta yapmış olduğun bütün güzellikler bir tarafa, onlar da güzeldir, kıymetlidir. Ama bugün yaptığın bir amel onlardan sanki 83 yıl 4 ay yaşamış, ondan da daha kıymetli bir nimete ulaşacaksın. Neden? Leyletül kadri hayrun min elfi şehr.
Çünkü 1000 aydan daha hayırlı. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim. O gün melekler ve ruh, yani bizim ruhumuz Cebrail'le eşdeş. Çünkü ikisi de Allah'tan. İşte o ruhun yücelişi olan meleklerin inişi ve Allah'ın bize mahsa selam ve huzur de bahşeden kitabıyla buluşma değerli kardeşlerim. O nedenle Peygamberimiz kim Kadir gecesini anlar, imanının sesini dinler, imanının coşkusuyla yaşar ve yalnızca Allah'tan hesabını Allah'tan ister, sevabını mükafatını Rabbinden beklerse günahları bağışlanır. Bizim için mesele bu değil mi? Müslüman için Müslümanın derdi nedir değerli kardeşlerim? Müslümanın tek derdi vardır, bilir misiniz? Müslümanın kaybetmesi ve kazanması da hep Allah'ın rızasına göredir. Müslümanın tek derdi Rabbine hakkıyla kul olmak, ona yaklaşmak, onun rızasını kazanmak. En büyük endişesi ve korkusu nedir? Rabbinin rızasını kaybetmek, ona uzak düşmek, onun sevabından mahrum olmaktır. İşte bu geceler, bu anlamlı zamanlar Müslümana sıçrama tahtasıdır. Bereket ayıdır. Yani az amele sonsuz kazançların, idraklerimizin bile kavrayamayacağı kazançların verilmesidir. Niçin? Şunun için. Niçin? Şunun için. Bak, dünya bütün varlığıyla cennetten bir kamçı kadar yer etmez. Bu dünyada kimse barakada yaşamak istiyor mu? Barakada, bodrumun katında, kodun dibinde. Herkes diyor ki imkan olsun da en üstte, en terasta yaşayayım diyor. Hatta ne diyorlar? Şöyle bir belediyeden diyor ruhsat alırsam, değil mi? Terası koyarım diyor. Bak ya, herkes gözü terasta, doğru. Neden? İnsan en yüksekte olmak için cennetlik yarattığından dolayı dünyada da aynısını istiyor. Ama bir şartla helal olacak. Dünyada helal olacak, elinin emeği olacak. İşte dünyada bunu isteyen insan için de cennette bir kamçı kadar dünya ve her şeyden kıymetli ise orada altta kalmak, en aşağıda kalmak, cennetin köşesinde kalmak değil, en üstte kalmak için yarış yapacağız. Bu akşam bir market açılıyor. Bu marketin fiyatlarda ilk 1000'e girenlere %10 ya %90 indirim yapılacak, %10'la satış yapılacak. Ne olur?
Keçiören'in yarısı sabaha kadar orada bekler. Biz de dahil. Allah %90 değil, %700 değil, bir gayri hesap, sonsuz veriyor. Aklı olan için ne yapılır? Koşmak gerekmez mi? Evet, şu ayette bitiriyorum. Bak bu gece bize onu anlatıyor. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizin mağfiretine koşun. Nasıl koşacağız? Maraton mu? Yoksa 100 metre hızla mı koşacağız? Koşsak bizi geçenler olur. Nasıl koşacağız? Kalbimizle koşacağız. Aklımızla koşacağız. Sevgimizle koşacağız ve bileceğiz ki ölüm bizi yakalamadan Allah'ın bağışını elde edelim diye ihmal etmeden, yarıncı olmadan, çünkü yarıncılar helak olmuştur. Hakikatiyle yarını beklemeden bugün hayatımdır deyip koşacağız. Neye koşacağız? Genişliği yerler ve gökler kadar olan cennete koşacağız. Cennet kimin için hazırlanmıştır? Uiddet lil muttaqin, muttaki olan, Allah'ın sevgisini kaybetme korkusu yaşayan, Allah'tan uzak düşme korkusu yaşayan, Allah'ın rızası peşinde koşan müminler için hazırlanmış olan cennete koşacağız. O cennete koşmada enerji toplamamızı sağlayan gecenin adına, bu mübarek imkana Kadir Gecesi diyoruz. Unutmayın, Kadir ölçü gecesidir. Kadir şeref gecesidir. Kadir kıymet gecesidir. Kadrinizi bilmek istiyorsanız geceye bakış tarzınız çok önemli değerli kardeşlerim. O nedenle Rabbim bugün çok muhtaç olduğumuz, yaşadığımız dünyanın gidişatı itibariyle bu gecelerin manevi iklimine, bereketine, Allah'ın selam diye çağırdığı hakikate, barışa çok muhtacız. O nedenle işte hep beraber hem ferdi, hem ailevi, hem toplumsal, hem millet, hem de İslam dünyası olarak Rabbimizden niyazımız biz kendimizi tanımamız. Asıl unutmuş olduğumuz en büyük derdimiz ahiret bilincinden yoksun olan, yaşayan insanlığın kaybettiği hakikatlerle buluşmasıdır. O nedenle bu geceniz mübarek olsun. Kadri kıymetiniz Cenab-ı Hak katında yüce olsun. Cenab-ı Hak bu gecelerin bereketiyle ümmete yeniden şuur, izan, irfan nasip eylesin. Ümmetin dirilişine vesile eylesin. Gençliğimizin, neslimizin dirilişine vesile eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun diyorum. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, Rahman ve Rahim olan sensin. Rahmeti her şeyi kuşatan sensin. Rahmeti gadabı geçen sensin. Bizi rahmetinle her türlü hayra çağıran sensin ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizi rahmetinle kuşat ya Rabbi. Bizi rahmetinle bunu tasdik ettik, peygamberine tabi olduk. Bizi şahitlerden eyle ya Rabbi. Ya çocuğumuzu bizim için sana kullukta engel kılma, fitne kılma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, gaflette bizi bırakma. Kalp gözümüzü aç, basiretimizi ve firasetimizi aç ya Rabbi. Dünyaya aldanıp da ölümü unutanlardan, ahireti unutanlardan, seni unutanlardan etme ya Rabbi. Firdevs cennetine, Adn cennetine, Naim cennetine ulaşma nasip eyle ya Rabbi. Rabbi, dualarımızı makbul eyle. Amin. Amin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Günün anlamına, önemine binaen Sayın Başkanımızdan hediyeleri alkışlarınızla takdim ediliyor. Keçiören Belediyesi Meslek Edindirme Kursları Keçmek'te değerli